GabrielBoric bir Katalan anneyle Hırvat babanın bin dokuz yüz seksen altı doğumlu oğlu. on yıl önce Şili Üniversitesi Öğrenci Federasyonu Başkanıydı. Şimdi Şili'nin devlet başkanı. Boric'in siyasi kariyeri önce üniversitede, sonra da Gezi'yi andıran bir ayaklanmada başladı. iki bin on dokuz isyanını ateşleyen şey metro biletine yapılan zamdı. Liseliler protesto için yollara döküldü. Bir hafta içinde eylemler genel bir ayaklanmaya dönüştü. Milyonlar sosyoekonomik koşulları protesto için sokağa döküldü. Hareketin lideri yoktu. Ortak paydası ise pahalılık, eşitsizlik ve yoksulluktu. Güney Amerika'nın en müreffeh ülkesi Şili, dünyanın en büyük gelir uçurumuna sahipti. Eylemlerde polisin orantısız güç kullanması sonucu yirmi kişi hayatını kaybetti. Ama bu şiddet protestoların daha da yayılmasıyla sonuçlandı. Otobüsler ateşe verildi, dükkanlar yağmalandı, OHAL ilan edildi. Milyarder bir iş adamı olan devlet başkanı Pinera, mesajı aldık deyip eylemcilerle müzakereye başladı. İşte Boric o müzakerecilerden biriydi. Pinera birkaç bakanı değiştirip asgari ücreti yükselterek tepkileri yatıştıracağını sandı. Olmayınca yeni anayasa talebine boyun eğdi. Kurucu meclis için yapılan seçimi kaybetti. Oyları büyük ölçüde erimiş, büyüme durmuş, ekonomi küçülmüştü. Şimdi karşısında gelir dağılımı adaletsizliğine ve neoliberal rejime karşı bir araya gelmiş geniş bir ittifak vardı. Öğrenciler ve kadınlar hareketin başını çekiyordu. Bu sol cephe önce yerel seçimde önemli kentleri elde etti, ardından da ittifakın ortak adayı Boric yaklaşık yüzde elli altı oyla başkan seçildi. İktidardaki rant bölüşümüne dayalı çıkar çarkı kırılmış sağ cephe otuz beş yaşında bir öğrenci liderine yenilmişti. Yeni başkan ilk konuşmasında sosyal adalet sözü verdi. Şili, yoksulluk ve adaletsizliğin bir iktidarı nasıl devirebileceğine, eşitliğe dayalı sosyal devlet vaadinin bir ittifakı nasıl iktidara getirebileceğine somut bir örnek olarak tarihe geçti. Ne demeli? Darısı başımıza.